Hepinize merhaba arkadaşlar, sen geçiyorsunuz. Kaçan şarkı. Gördüğünüz gibi son Furat Map'teyiz. Bugün arkadaşlar F5 challenge yapıyorum arkadaşlar. Yani böyle F5'te oynayacağız. Hemen gidip ortaya gidelim, ondan sonra da şuraya da rotam ama şuradan çıkacağım. Şuraya giderim. Aynen. Az önceki yerde denedim ben, deathmatch'e kaldım, öldüm. Cidden uyuz verici ya. Cidden zor bir challenge. Gapple aldım, tamam. Gapple aldım. İnşallah kılıcın yoktur. Şerefsiz bak, senin yüzünden oradaki chest'e gidip açacak şimdi bu. Oha! Açma salak. Çabuk çabuk aç aç. Bu aşağı atabilir diyecektim de atmadım ha. Hemen hemen abi, şurada var. La kahretsin, burayı almış ya. Şuradakini aldı mı? Bu adam cidden almış yani. Ne bulduysa ya. Oğlum F5 yapmaya çalışıyorum, uyuz oldum. Hem buraya girelim beyler. Evet, dediğim gibi yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa da önerin yani. Yapmayı denerim. Hadi abi çık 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 çık. Buradan sadece oley be, tamam tamam, dur dur dur. Dur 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 dur. Birazcık iyi oldu. Böyle. Tamam. Bot kill vardı galiba burada, o yüzden. Şöyle in, kılıçla inelim. Ne olur ne olmaz yani. Ne yapıyorum ben ya? Tamam, kaç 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 kaç. Hemen şuradan kaçalım böyle, şurada bir yerde chest gördüm. Almışlar abi. Şunu al lan peki. Peki. Almamışlar, güzel. Şunu da alalım. Birleştir abi. Bug yaptım şimdi, özür dilerim ama yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü adam var falan sandım, onu almasın. Öyle yani. <clears throat> Yok şey yapmazdım, beni bilen bilir zaten. Öyle bir insan değilim. Şöyle git abi. Sonra sen kal. Git gel. Tamam. Şu yemeği de yiyelim hazır. Gelmişken <clears throat> şunu aç. Gelmişler. Şurada adam var mı abi?
Steve çıktı az önce de niye çıktı? Şimdi şu adamı aslında kesebilirim. Bakayım arkamda adam falan var mı? Var da yani yakın değil. Şurada bir adam var. O adamı da kesebilirim. Dostum gel. Gel. Gel kapışalım. Abi bir saniye. Tamam da şurada adam var. Şurada da mı adam var? Ha, yokmuş. Şuna gidip arkalamayı düşünüyorum. Çünkü diğerleri yani bayağı bir gelişmiş. Bu da gelişmiş de hazır arkadaşıyken yakalayalım. Yani onu diyorum. Ya gördün mü lan beni? Aa, görmedim o. Koş. Abi koş. Siktir, gördü. Aldık beyler. Cidden <clears throat> ölüyordum ya. Of, nefesimi tuttum yani orada, cidden o kadar sıkıntı yani. Çünkü çok çok uyuz oldum. Koş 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 koş. Stick yok, Allah kahretsin diyorum ya. Şuraya bir itemları boşaltayım. Giy abi, giy. Giy. Git. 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 Kapatsak mı acaba? Kapat abi. <clears throat> Tamam. Kimse gelmesin, şuraya da gidip clean up'a gideceğim. Adam yanıyor abi. Öldürdü. Koş abi. Cidden bayağı bir heyecan verici arkadaşlar. İnşallah eğleniyorsunuzdur. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Söylemeyi unuttuysam. Cidden videoyu beğendiyseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz yani. Ve adam ortaya gidiyor, bir şey craftlayacak. O yüzden hızlıca Diamond kılıç. Abi diamond kılıç. Oh! Yapılıyor. Şöyle kaç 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 abi. O dur, şunu alırım yalnız. Kaç abi. Direkt kaç, direkt kaç. Kaç abi. Ah! Böyle bir F3'e çekelim. Tamam. Şimdi şurayı, aa, FNS'im yokmuş lan, yapmaya çalışıyorum ben de mal gibi. FNS yapabiliyorsam yapayım abi. Yapamıyorum. Abi bunları da atmayacağım beyler. Cidden güzel itemler bunlar. Hemen koşalım, koş koş koş, kaçalım buralardan. Uzaklaşalım yani cidden. Güzel bir şekilde döndüm. Kaç kaç kaç. Hiç bulaşmayacağım lütfen. Lütfen sen de bana bulaşma. Yani cidden çok çok güzel gidiyoruz. İnşallah da videoyu çıkarırım diyorum. FPS düşmez, şey olmaz falan filan. Burayı da almamışlar galiba. Çünkü oradaki şey kapalı. Burada chest yok mu?
Burada chest yok mu? Var. Aha, açtım. Oley be. FNS çıktı, bir dakika. Ve başka kaç abi, kaç kaç kaç. Şimdi adam falan gelip falan. Şimdi şunları bir atalım çünkü artık gerek yok. Hop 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 hop. Bunları birleştir abi. FNS'im var. Ay FNS diyorum, çubuğum var. Yemeğim de var yeterince. Şunları da at. Tamam, gidip ok yapacağım. Koş abi koş, ortaya direkt koşalım. Hiç uğraşma, hiç uğraşma abi. Tamam tamam tamam. Tamam. Cidden süper gidiyoruz beyler. Çıkartırsak da çok güzel olur. İkinci denemeden cidden çok güzel olur. Aynen şöyle bir şey yapalım. Cidden lazım. FNS bayağı lazım hatta. <clears throat> Ve orada adam var. Bir dakika. Adam var beyler. Gidip kessek ve deathmatch'i başlatsak olur mu? Ha bu arada. O Gapple varmış. Vay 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 vay, çakala bak sen. Bir de beni kesemedi ya, yazıklar olsun sana yok. Bu benim gibi noob bir adamı kesemedin ya cidden sana. Bu arada FNS spam yaparak arkadaşlar beni yaktı hatırlarsanız. Tamam beyler, bakayım geliyor mu? Geliyor valla, ok yapacağım. 8 tane ok var. Ay 4 tane ok ne işe yararsa. Ok oktur diyorum, kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi buna taktik yapmamız lazım beyler. Şöyle. Aa, taktik olmayacak. Aa bir dakika, what? Bana gelmiyor musun sen? Aa, adam beni görmedi. Heh, buraya gel, buraya gel. <clears throat> Buna gidelim abi ve arkalayalım, bir şey yapalım işte. Öldürmeye çalışalım beyler. Dostum buraya gel. Hadi kazanmak istiyorum. Cidden kazanmak istiyorum. Bakalım adam gördü beni. Hop. Abi hop. Kaç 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 kaç. Abi göremiyorum ki adamı ya. Ah. Oğlum ok atmak çok zor beyler. Allah, kendime yapıyordum az daha. Buraya gel dostum. Seni öldürmem lazım. Orada da mı adam var? Niye kaçıyorsun? Hop. Şubala hop. Orada da adam var galiba. Beyler dur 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 dur. Dur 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 dur. Buraya gel. Seni öldürmem lazım. Deathmatch'i başlatıp oyunu kazanacağım. Oyunu kazanacağım. Deathmatch'i başlatıp oyunu kazanacağım. Ne olursun ne olursun ne olursun. İnşallah videodayımdır. İnşallah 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 inşallah. Buraya gel. Cidden seni öldürmem lazım. Cidden seni öldürmem lazım. Buraya gel dostum.
Ne yapıyorsun lan? Oha, hacker mı? Oha beyler, hack adam. Beyler adam hack beyler. Beyler adam cidden hack. Kilo orası var. Abi kilo orası var. Nereye gitti? What the fuck? Oha. Adam uçtu lan. Oha. Oha. Adam hack. Böyle adam hack. Ölürsem ben bu videoyu atarım ya. Aha öldü valla. Beyler öldü. Nerede öldü yalnız itemler? F3B. F3B please. Burada bir yerde öldü o. Ban yedi çünkü. Beyler ban yedi. Şuralardan bir yerden gelsiz. Abi lütfen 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 lütfen. Abi hadi, canlı canlı ban yedi abi adam. Adam ban yedi beyler. Bakın böyle gözükmesi lazım itemlerin ya. Oğlum nereye gitti ki bu adam böyle 2 dakikada böyle itemler gözükmeyecek uzağa. Abi nerede olabilir ki? Vay. Reis ya. Şu reis ne haber? Hop. Kaç abi. Hiç uğraşma, kaç kaç kaç. Aynen, deathmatch başla. Anam. Hop. Güzel. Hadi abi. Bir saniye beyler, hemen ha şöyle. 3 2 1. Oğlum bir dakika ya, bu şimdi. Ah. Oo! GG! F5 Challenge. Oley be! Kazandık beyler, çok güzel bir şekilde. Katniss! Cidden bayağı iyi oldu arkadaşlar ya. Kazandığımız bayağı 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 iyi oldu ya. Abi. Abi cidden bayağı süperdi ya. Oh be. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, challenge fikirleriniz varsa aşağıya yazınız. Yapmayı denerim. Bay bay, hepinizi seviyorum.